Herkese tekrardan merhaba. Son zamanlarda sürekli konuşulan bir video. Mabel Matiz'in antidepresan şarkısını Nihat Doğan kendine has uslubuyla, tarzıyla okuması bayağı bir gündem oldu etti. E ben de haliyle radyoda çıkıyor ediyor sürekli. Mabel Matiz'in söyleyiş şekli çıkıyor tabii. Aklıma onun söyleyişi geliyor söylerken. Buradan kendisinin affına sığınarak ola ki video bir şekilde kulağına giderse ederse onun nacizane taklidini yapacağım. Aynı şu şekilde söylüyor. Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum. Buradan Mabel Matiz'e ben de sesleniyorum. Başkan, istersen düet yapabiliriz. <laughs>